Arkadaşlar merhaba. CLK Outdoor, ben Fatih Çolak. Sizlere bu çadırlardan tanıtmıştım. Bu çadırımız 14 metrekare. Daha önce 9 metrekaresini ve 17 metrekaresini tanıttık. Bu çadırımızda arkadaşlar 3.70'e ne kadar? Ömer 3.90. 3.90'a 3.75 3.71 çadırdan bahsediyorum. Bu çadır tam 14 metrekare. Kumaşımız özel arkadaşlar. Ne demek özel? Burada kanvas kumaştan bahsediyorum. Bu çadırı polyester ince kumaşlardan, altı kaplamalı ucuz kumaşlarla karıştırmayın. Bu kumaşımız kanvas, üzeri kaplamalı. Gerçekten birinci kalite bir kumaş. Asla yıpranmaz, yırtılmaz, çatlamaz, su almaz. Dikiş yerlerinde komple her yerinde arkadaşlar sızdırmaz bant mevcut. Bunu özellikle söyleyelim. Bütün perdeleri bu şekilde, pencereleri üçlü versiyon. Yani burada mikası var, burada penceresi var, arkasında bir de sinekliği var. Hepsi tek tek açılabiliyor. 2, 4, 6 tane penceremiz var. Arkada bir de 2 tane kapımız var. Sağlı sollu 2 tane giriş çıkışlı kapı. İstediğiniz arkadaşlar buralardan gerdirebiliyorsunuz. Bu köşelerden gerdirebiliyorsunuz. Bunlar da üzerinde mevcut. Yüksekliğimiz arkadaşlar 2 metre, orta kubbeye doğru yükselebiliyor. Bunu da özellikle söyleyelim. Hemen yan tarafa geçelim. Geçmeden önce burada bir şey gösterelim. Bu kapakların altında Webasto giriş çıkışları var arkadaşlar. İsterseniz bir de baca deliği kullanabiliyorsunuz. Baca deliğini her zaman üzerine takmıyoruz. İstemeyenler olabiliyor. Boşuna çadırı zedelemeyin, ben istemiyorum diyenler için biz baca deliğini yanmaz kumaştan sizlere veriyoruz. Ve istediğiniz yeri açabiliyorsunuz. Burada yine bize sineklikli camlar karşılıyor. Geçiyoruz ön tarafına. Burada iki tane kapımız var arkadaşlar. Kapılarımız yine şeffaf, sineklik ve perde. Üçlü versiyon dediğimiz kısım. Biri giriş, biri çıkış. Bazıları diyor ki biz anlam veremedik. Burayı bazıları karavana dayamak istiyor. Bazen ortadan ikiye bölüp bu çadırı iki kişi kullanmak istiyorlar. Bu çadır o yüzden önemli detay arkadaşlar. İçeriye geçelim. İçeriye geçtiğimiz zaman 4 tane panoramik cam bizleri karşılıyor. Bu camların üzerine kapatabiliyorsunuz yine aynı bezle. Sabah uyandınız arkadaşlar. Yukarıdaki havayı ben izlemek istiyorum. Üstüne kar yağsın, hiçbir sıkıntı yok. Ben yukarıyı izlemek istiyorum derseniz bu çadır tam sizlere göre. Tam 14 metrekare. Alt tarafında kalın PVC var. İnce muşambalara. Bu da benzemez arkadaşlar. Her yerinde halkalar var. Yanında vereceğimiz parça parça kumaşlar var. Halkalara geçirebiliyorsunuz. Buraları komple kapatabiliyorsunuz. İsterseniz bölebiliyorsunuz veya çıkartabiliyorsunuz. Webasto giriş çıkışlarından bahsettik. Faruk Bey, bacamız nerede? Burada bir de cebimiz var arkadaşlar. Cebi de gösterelim. Çadırda olması gereken her şey var. Tüplerden sürekli bahsediyorum. Bu tüpler Zodyak botlarda kullanılan özel tüpler arkadaşlar. Çift kat katman var. Üzerinde bir de bu şekilde kumaş giydirme var. Bütün tüpler birbirine bağlantılı şekilde. Yani Allah korusun biri patladı, siz çadırda yarı yolda kalmayın diye tüpler birbirine bağlantılı şekilde yapıldı ki diğerleriyle yola devam edebilin diye.
Bu da bizim baca deliğimiz arkadaşlar. Buradan kapağını çıkartıyorsunuz. Bunu istediğiniz şekilde buraya isterseniz yapıştırın. İsterseniz arkadaşlar diktirin veya buradan montaj aletleri var. İşte buna ne deniyor? Pim olur vesaire ve vida olur. Vidayla bunları buraya koyabilirsiniz. Ve buradan istediğiniz şekilde tabi dışarıyı da kesme kaidesiyle baca deliğini buradan boruyu çıkartarak kullanabilirsiniz. İşiniz bittiğinde de bunu kapatıp arkadaşlar burada tutabilirsiniz. Tabi bunun yanında portatif veriyoruz. Bu çadırda genelde webasto kullanıldığı için iki tane webasto giriş çıkışı yaptık. Ve bu çadırda isteyen kişilere bunu içinde hediye ediyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Baca deliği nerede nerede diye sorular geliyor. Baca deliği içinden çıkıyor. İsterseniz montaj yapabiliyoruz. Çadırın her şeyinden bahsettik arkadaşlar. Dışından bir de arkadaşımız turlayacak. Bu çadır kampanyada kaçırmayın. 9 metrekaresi bir günde bitti. Bunu kaçırmayın. CLK Outdoor'u takip edin. Hoşçakalın.